Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Fortnite OG'deyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi donmuş doğruyu işaretledim. Çünkü oraya gidip bir şey yapacağız. OG'de olan bir şey yapacağız arkadaşlar. Infinity Blade geri geldi OG'ye. Gidip Infinity Blade'i almaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen atlıyoruz abi. Çok sevmiyorum bu arada, ne yalan söyleyeyim. Yani OG OG gibi hissettirmiyor ya. Ben de 2018'de oynuyordum ama o zamanlar FPS'im 2-3 falandı yani. O yüzden de hissettirmiyor olabilir. Ha öylesi daha mı iyiydi? Kesinlikle değildi ama yani genelde Göksu taşıyordu maçları. Ben hiçbir şey yapamıyordum. Ondan sonra o şekilde oynuyorduk. Kaygımız yoktu, şeyimiz yoktu. Şimdi hepimizin bir sorumluluğu, bir işi, ne bileyim bir şey var yani. O yüzden OG OG gibi hissettirmiyor bence arkadaşlar. Ve yetişebilecek miyim? Lütfen. Galiba yetişemeyeceğim. Yetişeyim ya. Yetişeyim. Heh. Abi bayağı bir koşacağım. Fuck. Umarım benden önce kimse gidip almaz. Ve oyunum donuyor abi. Yok, gerçekten OG gibi hissediyorum şu an. Oyunum niye donuyor? Göksu'yu mu çağırayım illa? Allah Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sonsuzluk kılıcını alıyoruz abi. Yani eskiden buraya bir sürü adamlar inerdi. Kimse size bunu aldırmazdı. Kimse artık iplemiyor bile. Neden iplemiyorlar? Çünkü yani kılıç OG olsa bile oyuncular OG değil. Artık çok daha iyi oynuyorlar. O yüzden de sizi öldürebiliyorlar yani. Şu an bu adam öldüremedi beni de. Genelde yok oluyorsunuz. Şöyle bir gidelim. Hop. Koş abi. Lan buraya gel. Tamam abi. Neyse ki adamlar da OG gibi şu an herhalde. O ne lan? Nitro yumruklar mıydı? İki kişi beni izliyor. Şöyle bir 6-7'ımızı atalım. Güzel. Bir de Mustard'ımızı atalım. <laughs> Abi böyle salak emotları almayı çok seviyorum ya. Var ya, kodum olsaydı şu an çok iyi olurdu. Bu arada benim kodum yok ama başka YouTuber'ların kodlarını kullanın arkadaşlar. Çünkü bir şey kaybetmiyorsunuz ve özellikle küçük YouTuber'ların kodunu kullandığınız zaman yani bayağı işlerine geliyor. Adamların ekmek parası yani bu. İçeride mi bu? Aha da burada. Öleceğim mi? Tamam, ölmedim, güzel. Böyle bir 6-7'imizi bir atalım. Bunları almadan önce kod kullanın arkadaşlar. Ben her alışımda birinin kodunu kullanıyorum.
Siz de kullanın abi. Özellikle dediğim gibi küçük YouTuber'ların kodunu kullanırsanız onlar adına çok daha yararlı olur. Umarım yakın zamanda da bana da kod gelir abi. Neyi atladım lan? Oo, gel gel gel. Aa. Oha, hız takviyesi boşluk mu? Hep boşluk muydu lan? Bizim sezonda da. Shift değil miydi abi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? OG ama bilemedim. Kaç level oldum lan? 203 oldum oğlum. Battle Pass çoktan bitirdim ya. Güzel güzel. Adam göremiyorum ya. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, kılıcı aldığınız zaman başka slotlarınız gidiyor. Ama ne oluyor? 200 zırh, 200 can ve 50 şeyiniz oluyor. Zero build kalkanınız oluyor. Yani aslında 200 yerine 400 canınız var diyebiliriz. Ha, hiç counter edilemez bir şey mi? Bence değil abi. Hatta bayağı güçsüz şu an. Çünkü dediğim gibi oyuncular artık OG olmadığı için herkes komando gibi oynuyor yani. Genelde bu kılıç işlemiyor arkadaşlar. Bana gelenler bayağı kötüydü, orası ayrı da. Şu an adam göremiyorum. Şeyi göremiyorum. Ve bununla kaçarlarsa yakalayamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sadece sağ tıkı bunun sizi uzağa götürüyor. O da genelde insanın üstünden geçiyor. Var mı birileri? Kimse yok abi, bomboş. Ama OG gibi hissettirmek bu ama ya. Çünkü o zamanlarda da bomboştu böyle. Gidiyordun gidiyordun gidiyordun, bir kişi görüyordun anca. Gidiyordun gidiyordun gidiyordun, bir kişi daha görüyordun. Yani maç sonuna kadar bir 3 kişi falan anca görüyordun zaten. Yani bu boşluk hissi bir vardı abi Fortnite'da hep. Liminal Space hissi. Harbiden. Aha. Kırarak geçtik de adam yok. Nerede acaba? Aha. Burada. Değil mi dışarı?
Yapma onu, yapma abicim. Kafayı mı yedin? Kendini patlattı herif ya. Efsanevi dörtlü fırlatıcısı varmış. Böyle bir 6-7 atalım ya. Hak etti bu çünkü. Niye ses çıkmadı lan? Aa, müzik çalmıyor. Master çalıyor mu? Çalıyor, güzel. Başka 4 killimiz var abi. Fena değil yani OG için. Adam yok ya. Eskiden Zero Build olmadığı için şu ağaçları kırana ölmüş gibi davranılırdı böyle. Ağaçların canı hep 50 bırakılırdı. 50, 25 artık kaç kalırsa. Çünkü kırdığınız zaman uzaktan sizin nerede olduğunuzu anlayabilirlerdi. Yani mesela şu ağaç kırılsa ben adamın orada olduğunu anlarım. Ya da şu ağaç kırılsa, şu ağaç kırılsa orada olduğunu anlayabilirim. Bayağı yok olmuşsunuz gibi davranılırdı abi. Ama şu an zero build olduğu için çok da önemli bir şey değil. Kimse ağaç kırmıyor zaten yani. Burada bir savaş vardı, ona geldim de. Acaba neredeler? Savaş nerede döndü burada ya? Alanda mıyız? Alandayız, tamam. Karşımda dönüyor. Sesleri yakın. Aynen. Nereden aldı o? Üstte. Aa bak oradaki almış. Şu adam beni bir görmesin, ona ben dalacağım abi ama. Oo, beni görmedi mi yoksa kılıcımdan dolayı kaçıyor mu? Kaçması bayağı mantıksız bu arada yani. Beni çok kolay öldürebilir abi. Biraz şeyimizi dolduralım. Koşmamızı. Nerede ya? Allah Allah, adam kaçtı abi. Lan nereye kaçtın? Öldürsene beni ya. Elimde sadece kılıç var ya. Saçmalık. Adam yok oldu. Yok, kaçtı abi. Göremiyorum. Muhtemelen Aa, hareket ediyor gibi gördüm lan şeyi. Adam muhtemelen beni arkalayacak falan, o şekilde yok etmeye çalışacak da bakalım. Şu şeye kesin biri gider bu arada, drop'a. Drop'a gidelim.
Evet, drop'u açtı bile birisi. Ve uçağı da var. Gel lütfen, lütfen gel. Öl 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 öl. Ya bak gördüğünüz gibi arkadaşlar bildiğin adam yok etti beni. Bak. Gel lan buraya. Canım falan her şeyim bitti abi. Hemen şunu alıp içmem lazım. Şöyle. Çıkacak ki o bana. Yani. O yüzden bir şey değişmiyor bence. Şunu ver şunu. Gazoz. Heh. Tamam. Biraz içelim. Daha gidip şu büyüyü alabilirim de o bana sıkar yani. O yüzden çok da mantıklı bir şey değil. Canım fullensin. Infinity Blade'i geri alacağım. Böyle. Şunu da içtik. Aldım abi, tamam. Ben gidiyorum. Bol şans kardeşim benim. Aynen sen bana sıkarsın oradan. Uuu. Orada mısın? Evet. Doski ne haber? Aa! Tamam güzel. Dur vurma vurma abi. Ben vurmayı bıraktıktan 5 saniye sonra bırakıyor ya. Canımızı bir atalım. Şurada bir adam gördüm sanki. Yürüyordu. Ay Infinity Blade'le win alabilir miyim acaba ya? Oo, alırsam bayağı iyi olur. Ama win alma gibi bir amacım yok yani, zaten alamam muhtemelen. Evet orada. İşte bu adamların hepsinin mesela yaklaşmasını bekleyeceğim arkadaşlar ya, başka yapabilecek bir şeyim yok. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya ya. Tamam güzel. Ah be abi şu. Abi adamın klasik pompalısı var. Ya bırakayım mı Infinity Blade'i? Lan! Ölmeyeyim. Tamam. Abi şu an bırakmak istiyorum Infinity Blade'i çok fazla ya. Bıraksak mı, ne yapsak? Taret maret var abi. Vantuz var. Adamın her şeyi var ya. Ama bırakmayacağım abi. Bu videonun konusu belli. Yapacak şey yok. Kazanamasak bile böyleyiz yani. 7 kilimiz var. Fena değil. Kazanamasak da çok koymaz. Şu kim sıktı kardeş? Oradaki eleman hala bana bakıyor orada, bana sıkıyor. Şu bana şey veriyor muydu? Evet güzel. Medkit var mı? Medkit var. Medkit'i bir fullleyelim abi.
Tamam, şimdi bunu geri alalım. Tamam, canımız full. Uçak var. Aa, bu geri mi çıkıyor? Çok iyi lan. Orada beklemeyeceğim onun sürekli geri çıkmasını. Böyle gidelim. Materyalim de yok ya. Materyalim olsa gerçi buradan alınacak bir şey de yokmuş da. Arkadaşlar OG'de biliyorsanız eğer materyallerle şey kullanılıyordu. Bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz. Abi bunları hep kullanmak istiyorum ya. Lootlar çok güzel. Normalde bu kadar iyi lootlar olmaz. O lootlar aşırı iyi abi. Uçak var ya. Drop'a doğru gidiyorum da biri gelirse diye. Ama gelen de yok gibi yani. Drop'un yakınındayım baya. Evet, orada uçak orada. Oo, burada da uçak var. Siz bir it dalaşı yapsanız abi. Aynen aynen aynen. Oo. Güzel abi. Oyunum donmasın. Teşekkürler. Siz bir it dalaşı yapın abi. Oyunum donmasın lütfen. Daha videonun 10. dakikasında falanım ya. Donmasın ya. Dakikaya da bakmadım da. Abi 15 dakika olmuş bu arada. Şimdi baktım. Neyse ki bir el atacağız abi. Sıkıntı değil. İt dalaşınızı yapın abi. Yap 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 yap. Şuna kimse gelmiyor ve kimse de yok. Aa, 4 vuruyor. İçeri gireyim. Fırtına aşamalarını atlat. Okey. Ah! Abi. Yani şu an bu olmasa patlamıştım. Adama bak ya. Ne yapmış? 100 canım gitti. Kalkanım gitti. Can değil. Ağır tabanca. Ben bunları almak istiyorum ya. Biri roket atar mı atıyor? Ne oldu? Sesler geliyor da şuraya bir çıkar mısın? Bunlar. Aha orada. Abi ben seninle bir savaşayım mı? Şöyle. Gel buraya ya. Bak hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Hiçbir şey yapamam. Ben gerçekten hiçbir şey yapamam abi. Çok sıkıntı. Başka adam nerede var?
Başka birisi. 4 kişi kaldı. Birisi öldü, beni izliyor. Orada var. Ona gidersem bu beni alır. Bu beni ne kadar uzağa atıyor o kadar uzağa atmıyor. Bu adam orada durarak beni keser. Of. İyi güzel, fırtına onda değil. What? Abi bu ilkli mi girdim ben? Abi galiba bu ilkli girmişim. Neyse ya, çok umurumda değil bu ilkli olması. Gerçi umurumda lan. Neyse abi, bir şey olmaz. Yo, bu ilkli değil ki ama bu ilk yapamıyorum. Hiçbir şey anlamadım. Adam nasıl build koydu ya? Senin adamın nasıl build koyduğunu açıklaması lazım bana bu arada. Geldim ben. Ben geldim dostum. Dostum. Dostum, bu bok gibi bir şey bu. Evet, ölüyorum abi. Ya sen oraya gidiyorsun da ne yapacaksın lan? He? He, ne yapacaksın? Ne yapacaksın oraya gidip? Ne yapacaksın? Bu maçı bana aldırmayacaklar. Ben onu bir söyleyeyim de. Yani. Çok sıkıntı bir maç. Şuradaki arkadaşımızı bir alalım mı? Nereye gitti bu? Burada değil. Gel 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 gel. Gel buraya. Çocuğu. Bir almak istiyorum. Lütfen. Lütfen. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Of. İkinci olduk arkadaşlar. Ya dediğim gibi çok güçlü değil. O yüzden yapacak bir çare yok yani. Sağ tıkı çok odunsu hissettiriyor. Şey çok odunsu hissettiriyor. Çok güçlü değil. Şeyliymiş, build'liymiş bu arada. Yok lan, build'li değil mi? Ben hala anlamadım. Galiba build'li değil. Adam şey koyduğu için öyle oluyor. Okey, anladım şimdi. Bakalım bu inşallah ölür abi. Yani adam sizden kaçtığı zaman hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kafanıza iki pompalı vuruyor, ölüyorsunuz yani. Bak o da aldı. Aa!
Adam map'in içine girdi abi bak. Tamam. Vur vur vur, canı bir. Yani dediğim gibi almasa muhtemelen kazanırdı abi. Eline sağlık şu arkadaşınla. Yani arkadaşlar böyleydi. Bak bir de şey atıyor ya. Ulan geçtim neyse. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların devamı için, daha fazla Fortnite videoların devamı için like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve telefondan like atıyorsanız hype puan atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.